Gözlerime bak. Ama sakın gözlerimde kaybolma. Çünkü şu an kaybetme zamanı değil, kazanma zamanı. Hikayemize yeni bir soluk getirmeliyiz.
Ne?
Ah, hani yolculuğa çıkacağız ya, onu kastediyorum ve bu yolculukta bir sürü zorlukla karşılaşabiliriz.
Prenses ülkesi için hayatını bile feda edebilir. Ama çok inatçı biri çıktı. Onu ikna edecek zamanım yok. Onunla gitmeliyim. Ah, hadi yavaştan yürüyelim mi artık? Hayat güzel bir yolculuktur. Asla tahmin edilemez.
Bu hangi şiir?
Bu şiir değil ama bir gün olacak.
Oh, bu aşk. Bağdat çok yakında mahvolacak ama bu aptal insanlar hala birbirlerine aşklarını ilan etmekle meşguller, acıyorum size. Küçük aptal kardeşimin sahibi yeni bir aşk yolculuğuna çıkıyor. Bak kardeşim, efendin senin için hiç endişelenmiyor. Senin için savaşmak yerine aynı diğer insanlar gibi sadece kendi çıkarını düşünüyor.
Gidelim mi prenses?
Yürüyecek miyiz?
Bir prenses, prenses gibi seyahat etmeli.
Peki nereye gideceğiz Alaaddin?
Her zaman olduğu gibi. Bağdat'ı kurtarmaya.
Bu kum, sıcak ve rüzgar. Eğer bu üçü olmasaydı burada kesin yaşardım.
Prenses, çölde su çok değerli bir şeydir.
Ve prensesin güzelliği sudan daha değerlidir.
Ama suyumuzu idareli kullanmamız gerek.
Ne? Ne demek istiyorsun? Yoksa gideceğimiz yere ulaşamadık mı daha?
Bu daha başlangıç.
Of, Cino, neden arkamda yürüyorsun oğlum?
Arkanda mı? Bir tehlike olup olmadığını arkadan görebilir ve seni güvende tutabilirim diye arkandan yürüyorum anne.
Tehlike mi arıyorsun yoksa yiyecek mi arıyorsun?
Anne!
Ah, Cino, ne oldu?
Annemi özlüyorum, büyük annemi özlüyorum. Onların yanına gitmek istiyorum. Alaaddin, bak bu sıcağa daha fazla dayanamayacağım. Güzelliğim solup gidecek. Hadi gel, geri dönelim. Orası da sıcak ama en azından buradan iyidir. Hem bak orada istediğin kadar su içebilirsin, ha?
Dur. Hadi. Artık attan inme vakti geldi. Gel.
Ah, şükürler olsun. Sonunda geldik.
Hayır hayır gelmedik. Biraz daha yolumuz var. Ama at oraya giremez. O yüzden yürümemiz gerekiyor prenses. Hadi gel.
Ne?
Gel hadi. Hop. Hop. Tamam tamam tamam, sakin ol.
Anne, bacağım incinmiş gibi görünüyor.
Öyle mi? Dur, dur bir bakayım. Bakayım oğlum.
Hayır anne, neden sana bacağımı göstereyim ki?
Ne demek istiyorsun? Göster hadi.
Ama bunu nasıl yapacağım?
Bütün bunlar o cin yüzünden oluyor. Çocuklarıma neden musallat oluyor acaba? Cino, bana bacağını göstermezsen ne kadar acı çektiğini nasıl anlayacağım?
Hayır hayır.
Hadi.
Bekle. Tamam tamam, bakacağım. Tamam. Bilmediğin yerde yürürken dikkat etmelisin. Bak işte gördün mü? Yaralandın prenses. Buldum. Hedefimiz artık uzak değil.
Gel prenses. Hadi gidelim. Eğlenceli olacak.
Gerçekten mi? Tamam. Ne güzel içecek suyumuz da yok. Atla da gidemiyoruz değil mi? Ayaklarım da ağrıyor ve eğlenceli olacağını söylüyor.
Üzgünüm prenses. Ama devam etmemiz gerek. Zamanımız yok. Prenses, gitmemiz gerek.
Hayır.
Prenses. Tamam, ne istiyorsun? Yasemin ve ben çok fazla sorunla karşılaştık. Ama o bunu hiç yapmadı. İkisi de ayrı kutuplar. Prenses yük olmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Hikayelerde prenseslerin Bağdat uğruna her şeyi yapabileceklerini okumuştum. Ama o yürümekten bile korkuyor. İleride ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum.
Cino?
Lütfen bacağıma bakma.
Aa, akrep! Akrep!
Cino, geri geleceğim. Akrep mi? Neden korkuyorsun canım? Burada akrep olmaz ki.
Ah! Olamaz! Akrep! Ah!
Bakın. Bunu bize kesin o cin yapıyor olmalı. Evet. Yakınlarda bir yerde olmalı. Şimdi herkes aynalarını çıkarsın.
Vallahi vallahi Bibi, şimdi ne yapacağım? Ben niye geldim buraya? Her yerde aynalar var.
Senin için bir çözümüm var. Ne zaman kızgın olsan ya da bir sorun olsa ellerini bu şekilde koy ve şöyle de. Bak, her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek. Hadi dene.
Her şey yoluna girecek. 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 Her şey yoluna girecek.
Cin!
Olamaz. Olamaz.
Cin! Cin! Cin geldi.
Çok eğlenceli olacak.
Cin!
Onu elimizden kaçıramayız. Bu sefer yakalamalıyız. Hadi. Dikkat edin. Şşş. Şşş. Hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.